I think the girls with their nails done now. Girls with their
Aa, çatıda mı adamlar?
Çatıdaydı, öldü. Diğerleri aşağıda.
Gördüm birini önümde.
Armor yok dışarıda.
Biri öldü burada.
Biri düştü.
Arkandan adam geliyor. Kim o mavi? Burada adam var bir tane. O işte.
Kapıda adam.
Yukarıda.
Can.
Adam içime girdi benim ya.
Lan biri dışarıdan sıktı ha. Dikkat edin.
Hmm.
Yeşilden Yeşilden Sal gel.
Elektrik var. Bir de yeşil var. Elektrik de var.
Karakola gidelim. Adam var. Karakol sniper bakıyor galiba. Ya da recon işareti, bilmiyorum.
Recon işaretiydi ya.
Ha, recon mu?
Recon recon.
Parayı atsana.
Lan.
Ben U A V basacağım. Bir plate alsanız artanla.
Armor box var, kullanabilirim. Kanka sende var mı?
Abi ben bir plate tek.
Kullanayım o zaman ya.
Ben sıfırım, U A V aldım. Basıyorum.
Kullandım armor box'ı.
Oha, gelmişler.
Al artık.
Bekle bir engelli.
Elim iki kere kalktı.
E T ihtiyacım yok.
Az daha ölüyordum.
Hala adam var la sanki.
Var çatıda.
Var var. Üstümüzde.
Çatıda bu herhalde.
Heartbeat bakıyorum.
Scope kapattıktan sonra adam vuruyorum ya.
Heh, aynen orada. Aferin lan bana.
Kanka biri uçuyor mu? Evet. Arabayı aldı gidiyor ya. Bak o.
Şurada.
Ya o ta mıydı değil miydi?
Yukarıda birini kaldırıyor.
Ona
Karşıdan sıkıyor. Karşıdan sıkıyor. Gel bir daha, neredesin? Göstermiyor.
duvarın arkasına geçti. Sektör clear.
Oğlum nereye kaçmış adam ya?
Baba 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 baba. Görüntü alamıyorum şu an. Gördüm. Bir nakım var. Diğeri tellerden vurdu ya. Şurada.
Bir dakika benim var.
Serfliyor.
Life.
Lan geber.
Son adamı.
Bu şeyler mermi geçirmiyor. Kafayı yiyeceğim ya.
Evet.
Harbiden ha. Bir şarjör boşalttım herife.
Adam.
Kanka bir de Amax'la vuruyorum ya, düşün.
Oh yeah.
Kim tutar seni bas gaza? Yollar
Bir de gördüm.
uçur bizi durma. Uçtu.
Kırık biri camda.
Görmüyorum ki.
Bir gel.
İki kişi sıktı herhalde bana ya o camdan.
Tamam.
Hadi uçur beni durma. Yeşilden attı prijisi.
Ya böyle de kaçmazsınız be.
Bounty bununla. Yeşile bakar mısınız oradan? Yeşile bakın. Gelme gelme, yeşile bak.
Yok.
Yeşile baktım.
Kanka çatıdayken bak yani. Neyse gel açıklasın. Bir anlam yok şu an yeşile bakma.
Yo şeyde en büyük kuleye çıkmış. Abi adam önümüzdeymiş, taşta yatıyormuş.
Bounty kaçamadı. Yakaladım onu.
Allah'ım ya, herifin tipe bak ya.
Vurdun mu taşta yatanı?
Vurdum. Öldü.
Helikoptere bindi kaçıyor diğer son adam.
Al işte bu da mountlamış. Ya ben çıldıracağım ya valla.
Taştakini lootla, ben buradan kaldıracağım seni.
Arkamız var.
Ne yapıyor oğlum bu adam, ışınlanıyor. Gördünüz mü? İçeride eğilerek geziyor tip. Gel gel. Tipe bak ya. Geçmiş içeri eğilerek geziyor ya. Hey Allah'ım ya.
Şöyle mi?
Alper Esmeli. Hoş geldin. Bence de Alper Esmeli yani. Espe Alper. Allah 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 Allah. Alt kattalar kanka muhtemelen. Nasıl standı lan?
İki tane öldürdüm yani abla.
Lan biri daha kalktı.
Öldüler öldüler, sıkıntı yok. Sıkıntı.
Sıkıntı büyük.
Dağınık ya.
Birini ayıkladım.
Viene sparato, viene ucciso.
İyi bassanıza. Bu neydi lan?
Çatı var.
Bu nasıl bir tipti lan?
Göstermiyor.
Kırmızı çatı atlayacak.
A T V patladı mı?
Patladı.
A T V.
Atladı.
Kırmızı çatı atlıyor.
Bana salsanız.
Sana mı salıyoruz killeri kanka?
Salarsanız olur yaparım. Bunlar ne güzel lan, U A V'siz geziyorlar.
Daha, daha vur şuna.
Ghost Squad, Ghost Squad, Ghost Squad.
Vur.
Kime vurayım lan? Ghost Squad diyorum kanka.
Tamam kanka tamam.
Bunun Fusion'ı açacağım. Sağ oynayacağım.
Γαμώ τη μάνα σου που τον πατέ.
Container down. Solda da adam var. Sağ.
Evet evet farkındayım. Ne haber bro?
Kırmızı çatı adam var ha. Dikkat et.
Hangisi?
Şu.
Kırmızı çatıya sıkıyor bu. Kırmızı çatıya sıkıyordu bu.
Burada da var. Mavi mark var. Mavi mark.
O. Cluster buldum. Şimdi kesebiliriz onu. Armor yarım, armor yarım.
Aynı squad'mış.
Kırmızı çatı da sıktı bize ya.
Üç, üçü büyükte, biri kırmızıda. Üçü büyükte, biri kırmızıda bak. Verdim infoyu size. Yine gaz öbür tarafa kapatmış.
Üç.
İndi. Gördün. Soldaki squad'ı unutma da abi. Ha bir ok, ok kaldı. Bir ok kalmış.
Nereden sıktı lan sana?
İşaret işaret bir birebirsin.
İşaret kanka işaret.
Birebirsin.
Birebir. M on üçü var.
Göremiyorum ki.
Maske ama binanın öbür tarafından aşağı atlıyor istersen. Gerçi gerek kalmadı. Öbür adam gaza mı öldü, bu mu öldürdü anlamadım ben.
Kanka selfie var. Selfie tutsana.
Lan?
Evet, evet.
Akın.
Maç nasıl satılır? Daha birçok video için kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda videoyu beğenip yorum atarak görüşlerinizi belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.